Yine salonu kaptılar. Nerede çalışacağız biz?
Bence her yerde çalışabiliriz.
Aynen. Cihangir Bey de öyle diyordu.
Ayberk, hayırdır, iyi misin?
Değilim. Çünkü sizin çevirdiğiniz oyunlar yüzünden kimse bana inanmıyor. Ama ben İskender'le ilgili gerçekleri biliyorum.
Gerçekler derken canım arkadaşım benim.
Ya hiç oynamayın. İskender'in süper bir okçu olduğunu biliyorum. Şimdiye kadar aldığınız tüm galibiyetler onun sayesinde.
Arkadaşın ateşi var galiba. Sen bir okul hemşiresine görün istersen Ayberk.
İskender olmadan siz bir hiçsiniz. Bir hiç. Kimse bilmiyor sanıyorsunuz ama ben biliyorum. Siz de benim bildiğimi bilin.
Sakin ol. Ya bunlar hep kafamızı karıştırmak için ucuz taktikler. Sakin ol Sinan.
Bu kadar da fazla ama.
Bayağı sertti. Bayağı. Belki de haklıdır. Belki de İskender'siz biz bir hiçiz.